Anıları mücadelemize ışık olacak. E, gazetecilik faaliyetlerini yürütür, yürüttüğü sırada e, DAEŞ çeteleri tarafından katlediliyor. Savaşın en sıcak olduğu saatlerde Deniz Heval siz gidin, ben makinamla burada mücadele etmeye, savaşmaya devam edeceğim yanıtını veriyor. Dolayısıyla Deniz Fırat, Deniz Fırat'tan önce Musa Anter, Gurbeteli Ersöz ve bir basın geleneği olarak e, uzun bir tarihimiz var, uzun bir mücadele tarihimiz var. Bizler de bugün Deniz Fırat'ların bıraktığı yerden makinalarını alarak, kalemlerini alarak, yerde bırakmayarak bu mirasa sahip çıkıyoruz. E, bu, bu mirasa sahip çıkacağımızın sözünü bir kez daha mezarı başında onu anarken bir kez daha yeniliyoruz.
Bejna xwe ber wan hemiyan tawînîn. Şehîdêt me rûmeta me ne. Ne'let jî ser mala Barzanî bît, em mala Barzanî jî li vê rexne dikeyn. Ew îhaneta ew li birayê xwe dikin, em vê jî ceydî dengê xwe dertêxîn, em wan lenet dikeyn. Bila xwe zivirin, bir an önce bêhin ser rêka heq.